Abdülhamit Han'dan ayrılık. Afakında salalar titredi payidattın. Dediler, göçen Abdülhamit Han'dır. Gülistan'ım feryad ile yasında artık. Bildim ki yetim kalan cümle vatandır. Zaman içre zaman olsaydı hayatın... Yine feda can ederdin uğrunda vatanın. Safa verdin. Safa götür sultanını. Sultan. Duydum ki yetim kalan cümle İslam'dır. İlahi. Şahidiz Hamid'in kulluğuna. Sana kul oluşunun zalime gam olduğuna Lütfet yüreğinde yanan aşk hatırına bizden ayırdın ama kavuşsun gülistanına.